Arkadaşlar selam. Bu akşam sizlere MacBook Air'larda, bu kasalarda Wi-Fi kart değişimi nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Arkadaşlar arka kapağımızı açıyoruz. Zaten herhangi bir kablo vesaire yok. Evet arkadaşlar. Wi-Fi kartımız burada. Bu da SSD diskimiz. Şu Wi-Fi kartımız arkadaşlar. Buradaki soketleri dikkatlice çıkartmanızı tavsiye ederim. Daha sonra burada küçük bir vidamız var. Hemen şurada. Küçük vidayla. Küçük vidayla. Daha sonra arkadaşlar şuradan şöyle yapıp kendinize doğru çekiyorsunuz arkadaşlar. Evet. Wi-Fi kartımız şöyle bir aparat. Daha sonra yeni aldığınız Wi-Fi kartınızı tekrardan şu kabloları çok fazla yerini karıştırmadan böyle ettiriyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra siyah olan vidayı tekrar takıyorsunuz. Kablonuzu biraz şöyle açabilirsiniz. Bu zaten üste gelecek. Wi-Fi kart değişimimiz bu kadar zaten arkadaşlar. Bir dahaki videomda SSD değişimini ve sıfırdan kurulumunu yaparız. Şimdi toplayalım. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi akşamlar arkadaşlar.